Konusunda sakın beni yanlış anlamayın. Ben de bir müzisyenim aslında. Bağlama çalıyorum, buzuki biraz çalarım, piyano çalışıyorum. Ama şiir okunurken tabii tabii ya ben müzik yani bu çalın davullarını sizle beraber söyleyecek kadar severim yani.
Bas gitarda çok iyidir. O zaman birlikte söyleyin biraz sonra. Tamam, ben kaçırmam o zaman.
Bakarız bir. Yapma ya, yapma ya.
Vallahi söylersin.
Şimdi <laughs> yapma ya. Şimdi şeye gelince şiir okunurken müzik olayı var ya, kulak müziğe gider.
İsteriz isteriz hocam.
Yani çünkü şiirin bir iç müziği vardır. Dolayısıyla yani şiir ve müzik aynı anda bana göre uygun değil. Ama ben müzisyen arkadaşım Haluk Çetin de şöyle yapıyorum. Birkaç şiir okuyorum, o bir şarkı söylüyor. Birkaç şiir bir şarkı. Yani şiir ve müzik bir bütünlük oluşturuyor. Aynı anda o iyi değil yani. Çünkü şiirin her bir kelimesi çok önemlidir. Gitmemesi lazım. Yani kaçmaması lazım. Müziğe büyük saygım var. O ayrı konu. Düello diye bir şiir okuyacağım şimdi. Arkadan da bir iki şey söyleyeceğim. Sen de biliyorsun <clears throat> konuşmamızda 2-3 gün önce buraya gelirken hani bir Orta Anadolu.
Ben düelloya hazırım.
Ne?
Ha yok, sen benim kardeşimsin hem de can. Orta Anadolu'yla ilgili bir şeyler söylemiştim. Bunun bitiminde onu da söyleyeceğim. Bu seçimlerimizle alakalı bir konu.
Tamam.
Düello. <clears throat> İyilik ve kötülük bir düelloda karşılaşsalar kim kazanır dersiniz? Korkarım kazanan bu çatışmada kötülük olur diyeceksiniz. Çünkü o zalimdir, kıyıcıdır. Acımasızdır, hilebazdır. Yalnız da değildir üstelik, çıkar ortakları vardır. İyilik ise buna karşılık tek başınadır genellikle. Kötüyü kanıksar gibidir artık, boyun eğmese de bütünüyle. Oysa kötülük durmaksızın yaşamı kemirip çürütmektedir. Bu geri dönüşsüz yok edilişin durdurulması gerekir. Kuşkusuz kötüyle savaşım onun silahlarıyla yapılamaz. İyilik bunu istese bile kötü olmayı başaramaz. Öyleyse bir tek şey var yapılacak. Bu iyilerin birlikteliğidir. Amansız kötülüğü ancak örgütlü iyilik alt edebilir.
Kalp yapıyoruz. Kalp, kalp işaretleri.
Budur.
Şimdi kalp yapalım bakayım.
Budur.
İyilik kalp demek değil midir?
Şimdi şey...
Şöyle yapıyoruz.
Evet, evet.
<laughs> Tamam.
Evet.
Aynen öyle.
Herkes yapsın.
Şimdi sana <clears throat>
Seyirciler de, Bilecikliler de yapıyor. <laughs> Tamam işte. Kalp, sevgi, dünyanın en ucuz şeyi.
bir...
Marketlerde satılmıyor.
Evet.
En ucuz, bedava. Bedava. Kötülük. <laughs> Kötülüğü yapanlar şimdi bizi izliyorlardır. Ya hakikaten ben çok kötü biriyim ya.
İzlesinler. 2 dakikada 2 dakikada da bu Orta Anadolu mevzunu söyleyeceğim.
Saraylarda yaşıyorum, kötülük yapıyorum.
Şöyle, şimdi sevgili izleyiciler, sevgili arkadaşlar, benim babam Bursa Ziraat Müdürlüğü'nden önce Çankırı'da Ziraat Müdürlüğü yaptı. <coughs> Ve ben ilkokul 3'e kadar Kars'tan sonra ilkokulu, ortaokulu ve liseyi Çankırı Lisesi'nde bitirdim. Yani evet, yani benim için o kent kutsal bir kenttir. İlk gençliğimi, ergenliğimi yaşadım. Orta Anadolu'yu çok iyi bilirim. Çorum'a da sürgüne gittim. 20'li yaşlarda Ankara'dan sürdülerdi.
Nevşehir'de yat bir gece kaldın.
<laughs> Yok, iyi bilirim. Orta Anadolu iyi bilirim. Yani mesela Tokat benim için Cahit Külebi'nin kentidir.
Oo, Niksar.
Niksar. Yani şimdi Orta Anadolu çok kıymetlidir.
Tokat yolları.
Orta Anadolu bozkırı için canımı feda ederim. Ama Orta Anadolu bir yanlışta direniyor. Yani seçim sonuçlarına bakıyoruz. Orta Anadolu inatla bir yanlışta direniyor. Sevgili Orta Anadolu'lular, sevgili Çankırılılar, Çorumlular, Tokatlılar, Yozgatlılar, kardeşlerim.
Ama halkın iradesi
Bakınız size Kurtuluş Savaşımızın yapıldığı topraklardan sesleniyorum. Sizlerin dedelerinin babaları omuz omuza burada çalıştılar, savaştılar ve şehit oldular.
ve Osmanlı'nın kurulduğu
O ayrı, o da öyle. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün ve İsmet İnönü'nün askerleri olarak omuz omuza burada savaştılar ve şehit oldular.
bilecek.
Şimdi siz o dedelerin babalarının torunları olarak Mustafa Kemal Atatürk'e ve İsmet İnönü'ye, ki bizi İkinci Dünya Savaşı'na sokmamayı başaran büyük lider, iki ayyaş diyen birine oy mu vereceksiniz? Ha? Onlara iki ayyaş diyen birine oy mu vereceksiniz? Sizin Mustafa Kemal Atatürk'e, İsmet İnönü'ye iki ayyaş diyen kişiye oy vermeniz dedelerinize, dedelerinizin babalarına, onların hatıralarına hürmetsizlik olur. Bu kadarını söylüyorum. Ne olur düşünün.
Bunları söylerken İlyas Salman aradı cep telefonunda. İlyas abi zaman zaman arıyor. Aynı şeylere ben de imza atıyorum diyecektir. İlyas Salman'ı da buradan, <laughs> Gülser ablayı da selamlıyoruz.